Gerçekten zeki ama çalışmıyor denilen öğrenci tipi var mıdır? Veya ya ne kadar çalışırsa çalışsın yapamıyor işte denilen öğrenci tipi var mıdır? Bu sınavı herkes yapabilir mi? Peki herkes çalışmasına rağmen herkes aynı neti yapabilir mi? Hepimiz oturup çalışsak, hepimiz Tyt, AYT'de 180-190 netleri totalde görebilir miyiz? Peki yüzde kaç başarılı olacağımızı nasıl tahmin edebiliriz? En iyi şekilde kendi performansımızı ortaya koysak, Tyt, Ayt kaç net yapabileceğimizi önceden tahmin etmenin bir yolu var mıdır? Bunları anlatıyorum arkadaşlar. Bunun aslında bir yöntemi vardır. Tabii ki %100 olamaz hiçbir şekilde. Çünkü biz sonuç olarak ÖSYM değiliz ama bunu anlamanın da bir yolu var. Ben bunun videosunu size çektim arkadaşlar. Birazdan tablo üzerinde de bunu göreceğiz.
Yetenek çalışma dengesi dediğimiz olay arkadaşlar, bir kişinin dersleri anlama, soruları çözebilme yeteneğiyle onun çalışmasının sonucunda ne kadar başarılı olabileceğini gösterir. Şöyle yani, ilk olarak diyelim ki yetenek, sonrasında bunun yanına da çalışma diyelim. Yetenekten kasıt şudur. Siz bir konuyu çalıştığınız zaman onu nasıl anlayabiliyorsunuz? Ne kadar sürede anlayabiliyorsunuz? Yani örneğin matematik. İlk çalışmanızda anlayabiliyor musunuz? Yoksa bir ikinci tur yapmanız gerekiyor mu konular için? Türkçe, fen, sosyal bütün dersler için bu geçerli. Diyelim sizin yeteneğiniz 10. Ama sizin çalışmanız 5. Yani ortalama günde 3-4 saat diyelim. Bu durumda sizin başarı oranınız %50 olabilir en fazla. Yani tam olarak zeki ama çalışmıyor denilen öğrenci tipi. Peki yine yeteneğiniz 10. Ama çalışmanız da çok iyi. Hadi tam demeyelim, 9 diyelim 10 demek yerine. Kaç eder? %90. Bunu yapan kişiler zaten başarıya oynar. Dereceye oynar. En iyi üniversitelere, en iyi bölümlere gider. Peki sizin yeteneğiniz diyelim ki 7. Siz bir konuyu tek seferde değil ikinci seferde anlıyorsunuz ama hala ortalamanın da üzerindesiniz. Çünkü ikinci seferde konuyu anlıyorsunuz. Bu durumda sizin çalışma düzeyiniz önemlidir. Çalışma düzeyinizle yeteneğiniz aynı olursa ortaya çıkacak olan sonuç zeki ama çalışmıyor denilen şu birinci grupla aynı olur. Ama yeteneğiniz 7 iken çalışmanızı 9 yaparsanız sizin bu durumda yapacağınız şey %63'lük, 9 ile 10 arası olduğunda da %63-70 aralığında işte bir başarı yakalamak olur. Tabi sizin diyelim anlamanız daha iyi. Sizin anlamanız da 9.
Sizin çalışmanız da 9. Kaç eder arkadaşlar? 81. Yani siz burada kendinizi düşünürken yetenek kısmında ben bu dersleri anlıyor muyum? Çalıştığım zaman yapabiliyor muyum? Çok unutuyor muyum? Onu bir düşünmeniz lazım. Ondan sonrasında çalışma. Ya ben atıyorum işte 8, 7'yim. Ortalamanın bir tık üstündeyim. Ama benim çalışmam kaç olmalı? Arkadaşlar çalışmanızı 10 yaparsanız, eşit ağırlıkçıysanız çok iyi yerlere gidersiniz. Sayısalcıysanız da iyi yerlere gidersiniz. Yeteneğinizin ne olduğuna göre çalışma düzeyini yapmanız lazım. Ama farkındaysanız yeteneğiniz 10 bile olsa çalışma düzeyiniz 5 olduğu zaman sizin başarınız yine gelmiyor. Çalışmanın 10 olması, şurada 10 her zaman şart. Çalışma 10 olduğu zaman karşısındaki rakam 7 bile olsa, hatta 5 bile olsa, yani bir konuyu 3-4 kere çalışınca ancak anlıyor bile olsanız <clears throat> yine idare eden bir yere gidebiliyorsunuz ki o en kötü ihtimal. Siz 7 yaptığınızda, yani bir konuyu birinci sefer değil ikinci tur yaptığımda anlıyorum dediğinizde bile %70'lik bir başarı oranı yakalar, iyi bir yere gidebilirsiniz. Bu %70'lik başarı oranı demek şu şekilde 200 sorunun içinde 140 neti görebilirsiniz demek. Az önce yeteneğe 10, çalışmaya 9 dedim. %90'lık bir başarı oranı 180 net demek. 180 neti sayısalda da eşit ağırlıkta da yapsanız Türkiye'nin en iyi yerlerine gidersiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu tabloyu kendiniz için kullanın. Yeteneğinize bir puan verin ama bunu kendinize dürüst davranarak verin. Aynı şekilde çalışma düzeyinize de bir puan verin ama bunu da kendinize dürüst davranarak verin. Ortaya çıkan yüzde sınavdaki yüzdedir. Örneğin şurada %50 dedik. %50 ne demek? Tyt Ayt toplam kaç sorumuz var? 200 sorumuz var. Yani 100 soruyu ancak 100 net yapabilir Tyt Ayt demek. Bunu bu şekilde hesaplayın. Eşit ağırlıkçılar hesaplarken yine aynı şekilde hesaplayacaklar. Ancak sayısalcılar 100 netle biraz daha kötü sıralamaya girebilirken eşit ağırlıkçılar 100 netle biraz daha iyi sıralamaya girebilirler. O farka da alanınıza göre dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.